Selamünaleyküm. Akmerkez Gayrimenkul hissesine hızlı bir bakış atacağız. Başlamadan önce yasal uyarı metnimizi okuyabilirsiniz. Evet, hissemizin grafiğini açtık arkadaşlar. Hissemizin grafiğinde ne görüyoruz? Son bir yıl içerisinde baktığımızda en düşük dip seviyesi yüz altmış üç nokta otuz bir. Bunun bir üst kademesi yüz yetmiş dokuz T L. Onun da üstünde yeni bir dip seviyesi oluşturmuş. O da yüz seksen sekiz nokta seksen beş. Şimdi oralardan ne yapmış? Yukarıya dönmüş. Yani alttan bir, iki, üçüncü seviyemizden yukarıya doğru dönüş var. Ne zaman? Dün ayın ikisinde bir al sinyali oluşturmuş ve yukarıya dönmüş. Fakat bugün endeks yüzde bir buçuğun üstünde olduğu halde bu hissemiz bir miktar yukarıya gidip sonra vazgeçtim geri dönüyorum deyip aşağıya yönelmiş. Bir tek bu hisse değil, birçok hissede aynı hareket mevcut arkadaşlar. Ee, şimdi bu hissede ne zaman bir hızlanma olabilir, yükselişte hızlanma? Şöyle bakıyoruz, son bir ay içerisindeki en yüksek değerimiz nedir? iki yüz on nokta seksen dört. Şu kısım iki yüz on nokta seksen dört seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapabilirse, yani yeşil kalın mum ile bir gün kapanışı yapabilirse bu hissemizde yükseliş ne olacak? Hızlanacak arkadaşlar. Ee, yolda giderken iki yüz otuz nokta otuz seviyesine dokunduğu zaman bir miktar, e, gerileyebilir. Burası önemli bir direnç seviyesi ama bunu da aştığı takdirde bir sonraki hedef noktası iki yüz elli yedi T L olacak. Hissemizin en büyük zirvesi ne zaman? iki bin yirmi dört beşinci ayın başında oluşmuş üç yüz altmış beş T L imiş. Uzun vadede buralara da gelmesini, e, üstelik, e, burayı da aşmasını bekleriz. Tabii ki aşabilmesi adına önümüzdeki bilanço döneminde daha iyi bir bilanço açıklaması da gerekmekte. Hissemiz iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı birleşiminde toplam üç yüz kırk dokuz günde yüzde dört yüz seksen beş oranında yükselmiş. İşte son dönemdeki, son aylardaki bu yatay pozisyondan kurtulup yine benzeri bir hareket yapması kendisinden beklenilir. Tabii ki şartlar el verirse satışlarında, e, karında artış görebilirsek böyle bir durum yine gerçekleşebilir. Evet, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı isteriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.